Herkese merhaba. Bugün bence çok önemli bir otomobille birlikteyiz. Hyundai Ioniq ile birlikteyiz. Hyundai'nin piyasaya sunduğu ilk hibrit otomobil. Marka için çok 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 önemli bir model. Öncelikle hibrit nedir? Onu açıklamak lazım. Çünkü kime sorsam ya da otomobil sektörüyle içli dışlı olmayan insanlara sorsam, aa nerede şarj ediyoruz? İşte nerede prize takıyoruz gibi sorularla karşılaşıyorum. Hatta Toyota A V M'lerde bu araçın prizi nereden takılıyor gibi böyle bir kampanya yapmış ki insanlara aslında bu araçların prize takılması gerekmediğini, kendi kendine yetebildiğini anlatmak için. Hibrit bu demek, melez demek. Biliyorsunuz hibrit turbolar da var. Giriş pali, çıkış mili farklı farklı olabiliyor. E, melez turbolar, bu da hibrit bir otomobil. Yani hem elektrik motoru hem de benzin motoru kombine şekilde çalışıyor. İlk hibritler çıktığında tabii daha pil teknolojisi, motor teknolojisi çok gelişmemişti. Onun için e, düşük süratlerde elektrik motoru devreye girebiliyordu. Ama artık günümüzde daha gelişmiş bunun gibi hibrit otomobillerde yüksek süratlerde de benzin motoruna destek vererek hem yakıt hem de performansta oldukça artış sağlıyorlar. Bu otomobil oldukça büyük bir otomobil. Dizaynı görecelidir. İlk başta bir kaba geliyor, sonra gözünüz alışıyor. Hyundai bayağı büyük adımlarla geliyor. Bundan on yirmi yıl sonra Hyundai bambaşka bir yerde olabilir. Hatta bambaşka pazarlara hükmedebilir. Bence bu otomobil de onun için çok önemli. Bir haftadır ben de sizlere detaylıca anlatacağım. İstiyorsanız daha fazla meraklandırmadan Ioniq'i anlatmaya başlayayım. Anahtarımız böyle arkadaşlar. Bildiğimiz Hyundai anahtarı. El freni yok. Ayak freni var. Hemen burada. Şöyle basıyorsunuz. Ee, aynı eski Mercedes'lerde, eski Ford'larda falan olduğu gibi. Hemen bastım. Şu an otomobil çalıştı. Sıfır ses. Hatta D'ye taktığınızda da zzzz diye uzayıp gidiyor. Bak. Muhteşem. Ayrı bir huzur veriyor insana. Değişik bir tadı var bunun. Denemeniz lazım. Benzinli motorların en çok yaktığı yakıt tüketim olduğu safha ilk kalkış safhasıdır.
E bunda da hibrit motorun, elektrik motorun yüksek torku devreye giriyor ve yakıtınızı hop aşağı çekiyor. İç mekandan başlayalım. İç mekan arkadaşlar çok ferah. Bu zaten en dolusu. İşte sunroof'u var, adaptif hız sabitlemesi var, koltuk ısıtma soğutması var, arkalarda da koltuk ısıtması var. Kablosuz telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. İki ön cam otomatik önemli. Yani bastığınızda otomatik inip kalkıyor. Biliyorsunuz en son X-Trail ve Koleos'ta e, yoktu. Bundan bahsetmiştim. Apple CarPlay, Android Play var. Telefonunuzu rahatça bağlıyorsunuz. Kendi navigasyonu var. O da çok güzel çalışıyor. Özetlersek böyle. Şimdi detaya giriyorum. Multimedyadan başlayalım. Multimedya arkadaşlar sekiz inçlik dokunmatik bir ekran. Çok beğeniyorum bu ekranı. Dokunmatiği de çok güzel çalışıyor. Telefonunuzu rahatça bağlayabiliyorsunuz. İsterseniz Apple CarPlay, Android'le, isterseniz Bluetooth'la, Spotify gibi programları rahatça entegre edebiliyorsunuz. Yani Japonların buradan ders alması lazım. X-Trail'ın buradan ders alması lazım. X-Trail'da da Nissan'da da böyle bir şey lazımdı ki o fiyat seviyelerinde. E, navigasyon güzel çalışıyor. İki kelimeyle yazdığınızda istediğiniz yeri buluyor ve gidiyorsunuz. Beğendim. Gerçekten güzel çalışıyor. Güzel geniş bir çerçevesiz gibi ekranı. Güzel bir hibrit göstergesi var. E, motorun o anda nereden güç aldığını, neyden tahrik yaptığınızı gösteriyor. Şu an mesela elektrik motoruyla gidiyorum. Biraz gaza basayım. Hop, e, benzin motor da güce ihtiyaç olunca devreye girdi. Burada hibrit göstergesi var. E, burada menülerde dediğim gibi kullanabiliyorsunuz. Resim aktarabiliyorsunuz. A U X bağlayabiliyorsunuz. Navigasyon. Bütün burada gerekli, yani multimedya olarak istediğiniz her şey var. Ayrıca bu otomobilde Infiniti'nin ses sistemi var arkadaşlar. E, gayet güzel çalışıyor. Hatta şöyle metal sevenleriniz var mı aranızda? Telif yiyeceksek Dream Theater'dan yiyelim. Hastasıyımdır. Buradan da Özgü Köylüç'e selam olsun. Kendisi ağır bir metalcidir. Bu bile ona yumuşak kalır ama olsun. Selamlar kendisine. <laughs> Orta konsolda tuşlar, tuşların basımı, hissi hakikaten uzun ömürlü hissettiriyor size arkadaşlar. Böyle biraz Amerikan otomobillerinde yaşlılar için düşünülmüş böyle büyük büyük tuşlar olur ya. Hani hiç kaçırmazsın. Hani bir gözünün ucuyla bile görürsün. Bu tuşlar da öyle. Yerleşimi, basması, kalitesi gayet güzel. Hyundai büyük adımlarla geliyor. Bu kaliteyi, yalıtımı bir, birkaç unsuru daha bir çıt daha yukarı taşıdığı zaman çok çok ciddi, dişli bir rakip olacak Alman rakiplerinin.
İç mekanda tabii koltuklardan bahsetmezsek olmaz. Koltuklar deri, soğutması da var. Yan desteği çok yok. Hani öyle virajlarda zorladığınız zaman falan çok böyle sizi koltukta tutan bir koltuk değil ama rahat. Uzun yolculuklarda falan gayet bel desteği de var. E, gayet rahat ediyorsunuz. E, zaten bu otomobilin amaçlarından biri de az yakmak ve rahat ilerlemek, rahatça ilerlemek. Hafızalı bu arada koltuklar. İki kişi kullanıyorsanız e, oldukça faydalı. Bu arada koltuklar çok hızlı. Hemen istediğiniz kayda hop diye geliyor. O da güzel bir özellik. Orta konsolda hemen klimaların altına indiğiniz zaman kablosuz şarj ünitesi var. Oldukça hızlı şarj ediyor. Telefonum da ısındı. U S B'si, A U X'u var. on iki voltu var. iki tane on iki voltu var. Yani istediğiniz gibi bağlayabiliyorsunuz. Keşke iki yüz yirmi de olsaydı. Vites tarafına geldiğiniz zaman koltuk ısıtma, soğutma, direksiyon ısıtma da var bu arada. Dediğim gibi çok dolu bu otomobil. Onun yanında da işte park sesini açıp kapama ve sağ yolcu tarafının ısıtma soğutması var. Vites tarafının arkasına geldiğimiz zaman bir bardaklığı var şöyle. Küllük bardaklık, artık biri sigara içmiş, kül var içinde. Kapı içleri güzel. iki üç tane böyle kahveydi, suydu sığar. Saklama gözleri olarak elinizde bir şey kalmaz. Gözlüklüğü var. Gözlüklüğün altı da güzel kadifemsi. Gelelim malzemelere. Bu otomobil hibrit. Hibrit demek çevreci otomobil konsepti demek. O konseptten yola çıkılarak arkadaşlar bu otomobilde de çevreci materyaller kullanılmış. Şeker kamışı. Mesela kapı pervazlarının yüzde yirmi beşi gibi bir malzeme şeker kamışından üretilmiş. İşte volkanik taşlardan bir şeyler kullanılmış. İşte plastiğin içinde bir yüzde yirmi oranında bir, e, kullanım oranı var. Bunun gibi çevreci materyaller var. Tabii bu işin öncüsü aklıma hep B M W i üç geliyor. Çünkü B M W i üçün neredeyse yüzde sekseni mi ne geri dönüşümlü plastiklerden üretilmişti yanlış hatırlamıyorsam. Zaten mutlaka inceleyenler vardır. Ben de bu hafta sonu test edeceğim i üçü. Ee, orada da zaten detaylı anlatacağım. Dediğim gibi daha çevreci konseptle üretilmiş bir Hyundai ile birlikteyiz. Bayağı da yumuşak bu buralar. Şuralar falan yumuşak, gayet güzel. Zaten deri kaplı şu konsolun üstü. Yani malzeme kalitesi olarak bizim alıştığımız Hyundai. E, tabii alt taraflar sert plastik ama gözünüze batmıyor. Bir de bu ioniq olduğu için mavi, rengi de mavi falan, elektrik mavisi. O çevreci kimliğinin altında bu sert plastikler falan rahatsız etmiyor ki bu üst taraflar zaten kaliteli. Altta kalite düşüyor.
En çok bahsetmek istediğim detaylardan bir tanesi kadranlar. Zaten otomobili kapadığınızda, açtığınızda sizi böyle bir uzay temalı Hyundai selamlıyor ve yolcu ediyor. Otomobili kapadığınız zaman böyle bir elektrik geçiyor gibi oluyor. Sol tarafta güç, ekonomik ve şarj etme göstergesi var. Şimdi mesela yüzde yirmi gazla gidiyorum. Eko'da gidiyor. Biraz güce ihtiyacım olursa benzinli motorun da çalıştığını gösteren power gözüküyor. Yokuş aşağı hafif frenle indiğinizde de şarj ediyor ve o mavi şarj göstergeleri doluyor pıt pıt pıt. Ya otomobil her zaman ona baktıkça sizi ekonomiye sürüklüyor. Onun hemen, hemen yanında ufak bir dijital bilgi ekranı var. Ve tam karşınızda da yine T F T, ortasında menzili gösteren ve normal kullanımda hızı gösteren bir kadran var. Onların altında işte şerit takip ve benzin göstergeniz var. Hemen sağında da yol bilgisayarı. Yol bilgisayarında da işte sürüş bilgileri, bütün bilgileri görebiliyorsunuz. Lastik basınçlarını hassas şekilde görebiliyorsunuz. Hızınızı, işte ne kadar ekonomik gittiğiniz. Mesela ben yüzde seksen bir ekonomik, yüzde on dokuz normal, yüzde sıfır agresif gitmişim. Ama bu kadranda en çok sevdiğim detaylardan biri sporta alınca. Vitesi sola çektiğiniz zaman sporta alıyor. Bir anda sağ üst köşede sport beliriyor. Bütün kadranlar değişiyor. Ortaya hız geliyor ve devir göstergesi gözüküyor. Harika olmuş. Yani bayıldım. O göstergenin o, o haline, o dönüşümüne bayıldım. Sportta biraz daha ataklaşıyor bu arada otomobil. Gaz tepkileri falan keskinleşiyor. Hakikaten böyle bir sport, e, hissi alıyorsun. Ama tabii bu hibrit olduğu için hep eko. Hep eko gittik. Peki diyeceksiniz arka yaşam alanı nasıl? Arka yaşam alanı benim boyum bir yetmiş altı. Gayet güzel diz mesafesi var. Diz mesafesi güzel ama baş mesafesi biraz da aerodinamiden dolayı çok uzun boylulara kafası değebilir tavana. Ama benim gibi işte normal Türk adama, e, sıkıntı, yani bir seksenin üstü biraz sıkıntı olur belki. Onun aşağısında hiç problem yok. Gelelim bagaja. dört yüz kırk üç litre bir bagajı var. Ferah bir bagajı var. Zaten böyle açıyorsunuz, camla beraber açılıyor. Bagajda en çok sevdiğim şeylerden biri bagajın o sert katmanın altında da iki bölme olması. Bir önde bir arkada. Onun altında da yedek lastiği mevcut. O bölmeler çok işe yarar. Sert de böyle kaliteli bir malzeme kaplamış. Ve file var alt tabanda. Çok hoşuma gitti. Gerçekten kullanışlı bir bagajı var. Büyük bir bagajı var. Güzel hibrit bir aile otomobili yapmış Hyundai.
Gelelim konforuna. Bu otomobilde iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi ebadında jant lastik kombinasyonu var. Bana sert geldi. on yedi inç jantlarından da kaynaklı olabilir. Darbe emişi bana zayıf geldi. Ee, özellikle şehir içi, e, keskin darbelerde bam güm ediyor. Eksi yanlarından biri de darbe emişi bence bu otomobilin. Bence bir eksi yanı da, e, rüzgar yalıtımı. Yani yüzle falan giderken içeriye yol sesi ben aldım. E, belki orada hafifletmek uğruna kullandıkları materyallerden dolayı bunu yapmış olabilirler. Ama yalıtıma ve sürüş darbe emişine etki etmiş. Çok rahat bir otomobil değil. Yani bir i otuz gibi değil. i otuz güzeldi. Ama tabii hibrit olduğu için motor sesi hiç yok. Hele ki şehir içi süratlerde ilerlediğiniz zaman, o sıfır sesle ilerlediğiniz zaman mesela şu an olduğu gibi değişik bir huzur veriyor insana. Yüksek süratte otobanda evet yol gürültüsü alıyor ama şehir içinde o bu sessiz ilerlemek sizi değişik bir huzura şevk ediyor. Yani basmak istemiyorsunuz. Bak böyle huzurlu huzurlu gitmek istiyorsun. O çok enteresan bir his. Bu Tesla'da da böyleydi. Bu hibrit otomobillerde de böyle. C-, Toyota C H R'da falan da böyleydi. Çok değişik güzel bir his. Sanki doğaya da katkıda bulunuyormuşsun gibi. Çünkü hiçbir o an karbon monoksit salgılamıyor motor. Hani bu hoşuna gidiyor insanın. Gelelim motora. Motor, motor, motor. En önemli şey. Bu hibritler aslında çoğu üreticinin kurtarıcısı da oldu. Neden? Çünkü bir otomobilin üstünde bizim sevmediğimiz atmosferik eski nesil bir motor var. bir altı atmosferik yüz beş beygir, yüz kırk yedi torklu. Yani elektrik motoru olmasa gayet bizim, e, eksi puan vereceğimiz benzinli bir motoru var. Ama hibritle buluştuğu zaman işler değişiyor. Çünkü kırk yedi buçuk beygirlik elektrik motoru var. Biliyorsunuz elektrikli motorlar ilk çalıştırma torkları çok yüksek. Tork eğrisi de hep tork verebiliyor. Benzinli motor gibi değil. Bu sebeple bu eski nesil motorların da kurtarıcısı oldu bu hibritler. Bence öyle. Bu otomobil bin dört yüz kırk beş kilo. Hibrit ve benzin motoru kombine olduğu zaman otomobili yürütmekte hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bu otomobilin sıfır yüzü arkadaşlar on bir nokta bir saniye. İstiyorsanız göstereyim size. Evet, sıfır yüze bakalım. Sport'a aldım. Kökledim. Bak dizel, e, benzin çalıştı ama önce elektrik motoru, e, itti.
Fren yapalım. Fren pedalı harika. Fren pedalı harika. Bayıldım fren pedalına. Hemen de dörtlülerini yaktı zaten. Mesela motor. Bunun gibi yokuşlarda falan yani basıyorsun bayağı atik. Şu an şu an benzinli mo-, e, elektrikli motor da ona destek oluyor. Biz dört kişi falan da tırmandık. Bak. Hiç yani, e, gerçekten bin dört yüz kırk beş kilo bu otomobil. E, yüz kırk beygirlik bir otomobilmiş gibi gidiyor. Ta ki çok fazla gazlarsanız elektrik motorunun da pili azalıyor. Bu sefer yüz beş beygirlik benzine kalıyorsunuz. O zaman dramatik şekilde performans düşüşünü hissediyorsunuz. Ben çünkü bu otomobille özellikle gazladım. Bakayım ne yapacak diye. Hissettim o performans düşüşünü. En önemli sorularınızdan bir tanesi. Kaç yakıyor? Şurada eğer görüyorsanız bu otomobili yaklaşık dört yüz kilometredir falan kullanıyorum. Belki dört yüz elli kilometre oldu. Bu ortalama onun ortalamasıdır arkadaşlar. Genelde sakin kullandım. Agresif kullandığım da oldu. beş nokta dört. Fabrika verisi üç nokta dokuz. Çok açık yollarda sürekli bunun gibi trafiksiz yolda kullanırsanız hakikaten üç nokta dokuzu bulursunuz. Ama İstanbul trafiğinde beş nokta dört benzin yani bence güzel bir değer. Dizel gibi bir değer. E, gayet başarılı. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak da aşağı yazın. Bence başarılı. Dizel yerine ben hibrit alırım. Ciddiye alırım. Dizelin o gargar sesi yerine hem çevreyi kirletmem hem de huzur içinde ilerlerim. Tabii bahsetmeden, e, geçemeyeceğimiz bir detay da şanzıman. Bu otomobilde altı ileri çift kavramalı bir otomatik şanzıman yer alıyor. E, hibritle uyumu çok güzel. Yani zaten hibritle uyumu derken beraber çalışmaları çok güzel. iki bin devirde yüz beş yapıyor altıncı viteste. E, oranlar güzel seçilmiş. Şehir içi kullanım karakteristiği güzel. Vites seçimleri güzel. E, bastınız mı hemen hop sizi götürüyor. İlk kalkışlar zaten harika. İlk kalkışlarda zaten elektrik motoru devreye girip böyle o elektriğin torkuyla kalktığı için otomobili hareket ettirmek keyif haline dönüşüyor. E ondan sonra da çift kavramalı devreye giriyor. O da hızlı. Otomobil güzel akıyor yolda. Mutlaka test edin, görün derim. Yol tutuşunda arkadaşlar i otuz karakteri var otomobilde. Arkası güzel takip ediyor. E, kafası da gömülüyor virajın içine.
Yani gayet güzel, çizgisini bozmadan e, viraj alabiliyor. Hani öyle çok büyük bir iletişimi yok. Hani direksiyonun sizle ama e, mutlu ediyor. Güvenli şekilde e, viraj almanıza olanak tanıyor. Güvenlik demişken tabii güvenlikten de bahsedelim. yedi adet e, hava yastığı var. Da ayrıca Euro N C A P'ten de beş yıldızı var. Şimdi diyorsunuz Sinan çok güzel Ioniq'i anlattın. Söyle bakalım ne kadar bu otomobil? Bu otomobil en dolusu. Yani Elite Plus. Bu haliyle yani işte adaptif hız sabitleme, sunroof'u, hibrit olması, Infinity ses sistemi, işte alüminyum pedallar, deri koltuklar falan filan bayağı gerçekten dolu bir otomobil. Bu hali yüz yirmi üç bin dokuz yüz T L. Şimdi Prius'a baktım hemen dün akşam. Toyota Prius biliyorsunuz hibritlerin e, atası, ilk çıkan. iki yüz bin liraları buluyor bir sekiz motoruyla. Ve hani tasarım olarak da benim sevmediğim bir tasarım. Auris'in hibriti de yüz yirmi üç bin beş yüz liralarda. Yani bununla çok yakın, kafa kafaya. Ama bu Auris'ten daha büyük bagajı falan. Ee, onu da dikka-, dikkatini çekmek lazım. Bu aileye daha uygun. Auris'ten daha büyük ve bence iç mekan kalitesi, multimedyası Toyota'lardan çok daha iyi. Bir de diyeceksiniz C H R. C H R'ın da boşu yüz yirmi bir bin altı yüz liralarda. Ferahlık açısından yine bu ondan ferah. Ha, C H R daha yüksek, daha fazla insana hitap edebilir. Dizaynını daha çok seviyorum C H R'ın. O doğruya doğru C H R hoşuma gidiyor ama arka tarafı falan klostrofobik. Biliyorsunuz zaten bahsetmiştik, Nehir'le beraber bir kısa testimiz olmuştu. Valla ben Ioniq'i sevdim. Alır mısın? Hibrit olduğu için, az yaktığı için alınabilir. Ciddi olarak alınabilir. Güzel bir aile bir otomobili. Eksikleri nedir? Yol yalıtımı zayıf ve darbe emişini daha iyi olmasını isterdim. i otuz kadar olsaydı bile çok güzel olurdu. Ama darbe emişi ve yol gürültüsü dikkatimi çeken eksilerden. Onun haricinde şanzımanı, motor kombinasyonu ki dediğim gibi motoru eski nesil atmosferik ama hibrit durumu kurtarıyor. Bunlarla birlikte beş buçukluk şehir içi yakıt tüketimi ciddi ciddi düşündürür almak için bu otomobili. Bir de şu var, çevreye az zararlı bir otomobil kullanıyorsunuz. Bunu bilmek de çevreci olan insanlar için hakikaten güzel bir unsur bu otomobili tercih etmek için.
Hibrit otomobilleri e, hayatımızda çok daha fazla göreceğiz. Görmeye başlıyoruz. Bunlar hep bir çağın başlangıcı olabilir. Gelecek geliyor. Yavaş yavaş şahit oluyoruz arkadaşlar. Bunlar gitgide yaygınlaşacak. Bakalım neler olacak. Heyecanlıyım. İnşallah bizim gibi petrolheadler için de bir şeyler düşünürler. Bu testimden bu kadardı. Sizleri seviyorum, öpüyorum. iki yüz bine az kaldı. yüz doksan sekiz binlerdeyiz. iki yüz bin için güzel bir video e, hazırlıkları içindeyim. Hep beraber güzel bir video çekeceğiz. E, belki bir canlı yayın da yaparız. E, otopark nokta com ailesini hep beraber büyütmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.